Bir de arsan varsa <laughs> benim de Karaköy'de var.
Bak ağaçlık sevi.
Ya ben bu kadar vallahi sen ben sana oraya kadar diyorum.
İşte evi buraya kuracağım yer. Manzarası. Burası. Şu ikisine de oldu mu tamam. 10 numara. 5 yıldız bir yer. Arabalar. Arabalar, kepçeler, motorlar, her şey çalışıyor. Kürekçi. Gülden. Tabii senin adına yapıyorum kız burayı. Sonuçta karımın adına olan bir yer burası. Seviyorum karıma bir şey yapmayı ben. Karımın Troya Natural Life Farm çiftliğindeyiz. Burada şu anda tellemelerden sonraki görüntüleri. Yaklaşık aradan bir ay geçti. Temizlediğimiz ağaçlar bakın kurumuş durumda. Ön telleri çekilmiş. Şu anda yine işsiz bir manzarası var. Bu hafta öncelikle yapacağımız arazimizde gübreleme, organik hayvan gübresi, analiz raporlarına göre çıkan hayvan gübrelerinin yapacağız. Natural Life bahçe belirlemesi devam ediyor. 12.07.2019 tarihi. Eksik kalan kazıklarımızı çakıp bahçe alanlarımızı belirledik. Bu alanda kepçe çalışması için bahçelerimizin alanlarını belirledik. Şeritli çekilen yerler birinci bahçemiz. Ondan sonra arka tarafımızdaki kapımız. Burası geldiğimiz yolumuz. Burası elma, karışık meyve bahçemiz. Burası kiraz. Bir üst kısmı şeftali ağacı bahçesi olacak. Üzüm ve evin olduğu noktalar. Bu alanlar. Kullandığımız bütün her şey doğal olacak. Köylülerden yardım alarak devam ediyoruz. Bir şekilde de onları istihdam ediyoruz. Köy Kalk projesiyle birlikte bütün köydeki bayanlarımızın çalışması bize gurur veriyor. Şu anda gördüğünüz gibi kapımızı boyuyor. Ağır olmasa da bütün herkesi bu projenin içerisine bir şekilde dahil ediyoruz.
Bu projenin amacı tamamen bu bölgedeki köylere örnek bir çalışma yapmak. Tekrardan tarımı canlandırmak. Ama tarım yaparken de tarımı turizm amaçlı tarıma çevirerek gelir elde ederek köylerin kazanmasını sağlamak. Buradaki alanlarımız gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamadan sonra yapılacak üst kattaki evin düzenlemesi. Sonra bahçelerin, duvarların yapılması gibi olaylarımız var. Şimdi diğer bahçemize geçeceğiz. Yeni aldığımız bahçemize geçeceğiz. Görüyorsunuz. Burada şeritler belirlendi. Ama tabii köy yeri olduğu için ilk eşya taşımaları çok zor oluyor. Yani kepçesi vesairesi gibi alanları bulmak zor oluyor. Ama biz gönüllü olduğumuz için bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Ağaçlarımızın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Buralar hep değerlendirilecek. Hepsini değerlendireceğiz. Burası ana yolumuz olacak. Binamız buraya oturacak.